Yasayı kesinlikle Avrupa'da bile yok.
Hangi yasa ya?
Kadın hakları.
Kadın hakları ne yapmış? Sen neyin rahatsız ediyor?
Kardeşim bak şimdi kadınıma bir tokat atamıyorum.
Niye?
Kızıma bir şey söylemiyorum.
Bir insan hakkı aykırı değil mi?
Hayır, hayır, böyle yasaya.
Peki, Senin yenge hanım. Bir dakika. Yenge hanım sana bir tokat. Bir dakika. Yenge hanım sana bir tokat atabiliyor mu?
Yok.
Peki sen niye yenge hanıma tokat atacaksın?
Haksız olduğu zaman benim ailemdir. Onu terbiye edebilirim. Kızımı terbiye edebilirim. Bacımı terbiye edebilirim.
Terbiye etmek ayrı, dayak atmak ayrı.
Şu anda Sayın milletvekili, Sayın milletvekili, Sayın milletvekili.
Elini öpeyim seni. Bak. Sen derdin ne?
Derdim bu yasayı engelleyin. İptal edin.
Ne yasası abi?
Kadın haklarının yasasını.
Abi senin kadın dediğin yengem senin eşin değil mi?
Evet, eşim.
Senin hayat arkadaşın değil mi?
Evet.
Senin hangi haklara sahip olman gerekiyor? Onda o haklara sahip olması dinen, insan.